Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Öbür video çok kısaydı. O yüzden çok özür dilerim. Şimdi oynayalım. Arkadaşlar önceki video attığımı kimse beğenmemiş ya. Şu video like atıp kanalıma abone olmayı. Yani emek vermem lazım ama veremiyorum işte. Heh, girdi. Ya şu profile
Ana menü. Profil seç profil, düğme, 5/6. Profil seç profil, düğme, 5/6.
arkadaşlar biz hiç girmeseydik ya. Sürekli bunu diyor. Vallahi çıldırıyorum ya. Neyse biz Roblox oynuyoruz. Ya sürekli silip yüklemem lazım. Ona da sinir oluyorum ya. Vallahi billahi sinir oluyorum. Taraf. Çok kaşınıyorum ben. Taraf oynamıyorum. Canı çok kastı için. Yes, girdi. Ya çok kısıyor. Kapat şunu. Ben şimdi bunu açayım. Kapat. Heh, kapandı. Başımı ağrıtıyor arkadaşlar ya. Vallahi başımı ağrıtıyor ya. Ya çok kasıyor böyle olmasa keşke. Siz izlerken kasıyor değil mi? Ben video attığımda bakarım. Siz videomu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Siz de abone olmayı kullanıcılar daha yeni video attığım için abone göstermedi. Çünkü diğer videomda 3000 falan oldu. Abonem yok. Ya abone olup like atın ya. Diğerleri niye arkadaşlar? Benim de 3000 abone olalım ya. Lütfen arkadaşlar. İki bu da ya babam telefonu video çekiyor. Gerçekten babamın telefonu iPhone olduğu için böyle. Normalde video çekmiyor. Şey istiyor. Babam çekiyor. Babamın telefonu çok geliyor ses. Uyuz oldum. Şeyden kısaymış. Bak şunu. Onu bu kadar kalsın. Daha bir şey yaptım neyse. Şimdi videomu like atıp kanalıma abone olmayı. Kendim like atıyorum ya. Kanalıma kendim, siz atmıyorsunuz ya. Arkadaşlar diğerleri niye atıyorsunuz, bana atmıyorsunuz?
Ben de sevinmek istiyorum ya. Ben de güzel video açacağım telefon kasmasa. Vallahi billahi ya. Standoff 2 çekerim. Çekeyim mi arkadaş? Yok arkadaş, olmaz ya. Ya sonra şey olur ya. Babaannemin interneti de çok. Nasıl lan? Oha. Ya ben de win almadım ki, niye win dedi? Akşam oha. Bana ne oldu lan? Arkadaşlar oyun şu anda bug'a girdi. Arkadaşlar şu anda oyun bug'a girdi, dur. Dur arkadaşlar, oyun şu anda bug'a girdi. Oyun şu anda bug'a girdi. Ay pardon, Fengis'e giriyorum. Arkadaşlar şu anda bug'a girdi. Oha. Inventory nerede? Ah burada. Dur. Bekle. Bu ne? Ha şeydi bu. Ama you win dedi arkadaşlar, anlamadım. Neyse boşver. Ya arkadaşlar. Ben o Minecraft'ın bir çözümü bulacağım. Bugünlük bu kadar. Sonraki arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Arkadaşlar şey yapacağım. Ben Minecraft'ı sileceğim, bir daha yükleyeceğim. O sürekli olursa şey olacağım. Tamam arkadaşlar, sonraki videoda gezmek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.